Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lig maçlarımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım lig maçlarında başarılı olabilecek miyiz? Tabii öncesinde Menemenspor'la Türkiye Kupası maçımız var. Akabinde lig maçlarımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoya geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi Menemenspor'la maçımız var. Bakalım Menemenspor'u yenebilecek miyiz? Hemen maça geçelim. Evet, maça başladık. Bakalım Beşiktaş yenebilecek mi? Tayyip Talha, Hacı Ahmetoviç, Gedson, Cenk, tekrar Gedson, Naci, Naci var, kaçırdı. Şimdi Paredes, Gedson, Kerim, Tayyip Talha, Naci, Naci gidiyor. Naci, uf. İki direğe de çarpıyor. Direğin arasından geçemiyor top ya. Olacak şey değil. Böyle gol pozisyonu olur ya. Şu direğe çarpıyor, bu direğe çarpıyor. Gol olmuyor ya. Hadi bu sefer olsun be. Aman Boğaçan'la kurtardım be. Boğaçan'a bak sen. Naci, tekrar Boğaçan. Boğaçan. Bakalım Gedson. Paredes. Gedson tekrar. Naci. Kerim. Naci. Şimdi Mina. Draxler. Cenk Tosun. Ha. Paredes. Köşe vuruşu. Mina. Mina tekrar. Draxler. Draxler. Kaçırdı. Paredes. Köşe vuruşu Draxler. Tekrar Paredes. Draxler. Bora. Bu arada biliyorsunuz ki Fenerbahçe kariyerinde müthiş işler yapmıştı. Fenerbahçe kariyerini izleyenler bilir. Bora orada sonradan oyuna girmesiyle müthiş ataklara, müthiş gollere, asistlere imza atmıştı Bora Aydınlık, hatırlayacak olursanız. Beşiktaş kariyerinde Menemenspor'a kiralık olarak gitmiş. Bu da çok üzücü bir durum. Cenk Tosun geliyor ve golü atıyor sonunda. Sonunda attı, bir sıfır oldu.
Kerim, Tayyip Talha, Paredes, tekrar Cenk iki sıfır. iki sıfır oldu. Şimdi Cenk kaptırdı. Mertcan, Mert Günok kurtarıyor. Mina, Paredes, Mina, Cenk, Acametovic, şimdi Naci, Naci var. Top dışarıda. Bu arada şimdi oyundan çıktı. Yerine Sedat girdi. Barkley topun başında attı ama olmadı. Barkley de kaçırdı. Çok rahat geçeceğimiz maçı ama iki sıfır ile geçiyoruz. Yani daha da farklı olabilirdi skor. Ama en azından turu geçmek önemli olan turu geçmek. Turu da geçiyoruz ve çeyrek finale yükseliyoruz. Bakalım çeyrek finalde rakibimiz kim olacak? Merakla bekliyoruz. Bu arada Fenerbahçe elenmiş Başakşehir'e. Sürpriz bir skorla. Trabzon'da Adana'yı eliyor. İskenderun Spor bu arada çıkmış. İlginç bir skorla bakalım. bir sıfır. Yani İskenderun Spor bile çıkabilir rakibimiz. İnşallah o çıkar da çok rahat bir şekilde ederiz. Evet, şimdi Gaziantep Spor'la oynayacağız. Gaziantep Futbol Kulübü ile maçımız olacak. Bakalım yenebilecek miyiz bu maçı? Maça başladık. Bakalım ne yapacağız? Yenebilecek miyiz Gaziantep'e? Bahadır kullandı. Şimdi Naci. Netsen de uuu, direkten döndü. Gradel, Muleka, Madsen, Gedson, Salih direkten kurtardı. Kartal Kayra köşe vuruşunu kullanıyor şimdi Bahadır. Bahadır iyi kurtarış yaptı. Chamberlain, Chamberlain kaçırdı Chamberlain. Salih kurtardı. Lan Bahadır bayağı kurtarışlar yapıyor yani. Madsen, Amartey, Madsen geliyor. Madsen, Amartey, tekrar Madsen. Barkley geliyor. Atakan, Chamberlain, Alex Oxlade-Chamberlain. bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş. Barkley, şimdi Salih, Atakan, Chamberlain yine attı iki sıfır. Oxlade Chamberlain iki sıfır yapıyor durumu. Semih Bahadır kurtarış yaptı.
Şimdi Kerim. Semih. Kerim. Barkley gidiyor. Barkley kaptırdı. Şimdi Kerim. Atakan. Semih ve gol. Semih gollerine devam ediyor. üç sıfır. Semih Kılıçsoy. Son günlerin formu ismi Semih Kılıçsoy yine attı golünü. Tebrikler, iyiydiniz. Bravo çocuklar. Bravo çocuklar, gayet iyiydiniz. Şimdi de Kayseri maçına geçiyoruz. Bakalım Kayseri maçında galip gelebilecek miyiz? Kazanabilecek miyiz bu maçı? Çok kritik bir maç. Evet, maça başladık. Bakalım Kayseri'yi yenebilecek miyiz? Bilal Bayazıt köşe vuruşunu kullandı. Şimdi Gedson, Draxler çok güzel pas. Chamberlain kaçırdı. Onur. Paredes kaptırdık. Şimdi Madsen. Madsen gidiyor. Madsen. Uy, güzel gol. Hosseini kendi kalesine atmış. bir sıfır oldu. Arif. Açka. Tekrar Arif. Açka. Kemen. Flavio. Şimdi Arif. Arif'ten Ahmet Sagat. Arif. Paredes kaptı şimdi. Paredes. Chamber tekrar kaptı Arif. Draxler. Draxler, Gedson. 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 Chamberlain. Kaçırdı Chamberlain. Paredes köşe vuruşunu kullanacak. Kullanamadı. Gedson. Hacı Ahmetoviç. Draxler. Madsen. Şimdi Paredes. Paredes'ten Muleka. Muleka kaçırdı Muleka. Draxler. Şimdi Chamberlain. Tekrar Draxler. Paredes gidiyor. Paredes. iki sıfır oldu Paredes. Paredes attı. iki sıfır oldu durum. Arif. Kemen. Onur. Paredes. Şimdi Mina. Mina'dan Onur. Şimdi Chamberlain. Hacı Ahmetoviç. Chamberlain. Muleka gidiyor. Muleka. Penaltı. Arda kardeşler hemen penaltı noktasını gösteriyor. Penaltıyı veriyor. Şimdi penaltıyı kim kullanacak acaba? Hacı Ahmetoviç atıyor. Hacı Ahmetoviç. üç sıfır oldu durum. Madsen. Madsen Tayyip Talha'ya geldi. Uf, kaptırdık topu. Bahoken attı golü. üç bir oldu. Kasımpaşa'dayken de bize gol atmıştı. Fakat iptal oldu Bahoken'in golü. Cenk. Kaptırdık hemen.
Salih, Emirhan, Emirhan. Kaptırmasaydı Emirhan çok iyiydi be. Hadi ver pası. O çok güzel. Vur. Helal be Naci. Bravo Naci. Naci. Paredes. Semih. Semih çok güzel pas. Cenk. Cenk. Bitiremedi Cenk. Evet, maç bitiyor. dört sıfır kazanıyoruz bunda. Gayet güzel. Tebrik ederiz. Tebrikler. Tebrikler. Böyle devam. Böyle devam arkadaşlar. Öbür taraftan e, Atakan Keskin'i Lech Poznan kulübüne sattık. Kendisine burada başarılar diliyoruz. Lech Poznan kulübünde bakalım. Orada başarılı olabilecek mi? Zaten de çok fazla forma şansı bulamıyordu ikinci sezondan itibaren. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Evet, şimdi Ankaragücü maçına gidiyoruz. Bakalım Ankaragücü maçında galip gelebilecek miyiz? Paredes. Oo, penaltı. Penaltı. Penaltı veriyor hakem. Şimdi Cenk Tosun. Cenk Tosun vurdu. Cenk Tosun bir sıfır. Cenk atıyor bir sıfır. Dehas, Beritze, Mukajic, Cenk, Dehas, Mukajic, Bayram, Madsen, Tayyip Talha, Cenk, Chamberlain, Chamberlain iki sıfır oldu. Paredes köşe vuruşu kullandı. Gedson, Tayyip Talha, Hacı Mina, Draxler. Kaçırdı Draxler. Şimdi Gedson, Draxler, Draxler. Oyuncu değişikliklerimizi yapalım artık. Başlayalım oyuncu değişikliklerini yapmaya. Paredes. Şimdi Tayyip Talha. Barkley. Köşe vuruşu kaçırdık. Tayyip Talha. Kerim. Hacı Ahmetoviç. Emirhan. Tayyip Talha. Tayyip Talha'dan Mina.
Hacı Ahmetoviç tekrar Mina. Gedson, Barkley, Kerim, tekrar Barkley, Gedson ve gol. Gedson'la bulduk, üç oldu. Amartey, Amartey, Amartey gidiyor Emirhan'a. Emirhan Amartey. Şimdi Gedson, Gedson yine attı. Gedson yine atıyor. Son dakikalarda Gedson fırtınası esiyor. dört sıfır kazanıyoruz maçı. Tebrik ediyoruz. Gayet iyiydiniz. Evet. Liderle puan farkını azaltamadık daha. beş puanımız var ama olsun, en azından ikinciliğimizi koruyoruz. Böyle devam. Evet, şimdi bir derbi maçına çıkıyoruz. Trabzon derbisine çıkıyoruz. Bakalım Trabzon'u yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Madsen, Tayyip Talha. Şimdi Madsen, Tayyip Talha, Amartey. Amartey'den Valentin Rozier. Valentin Rozier, Chamberlain, Muleka. Uğurcan kurtardı. Şimdi Orsic köşe vuruşunu kullanacak. Mat, aman aman aman. Chamberlain, Muleka, Paredes çok güzel pas Naci'ye. Naci kaptırdı. Amartey, Gedson, Chamberlain, şimdi Muleka. Penaltı olur mu derken olmadı. Şimdi Kartal Kayra ve gol. Abdülkerim Bardakçı kendi kalesine gol atıyor. bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş. Şimdi Chamberlain, Amartey, Valentin Rozier, Chamberlain, Onuachu, Denswil, Eren, Orsic, Joaquin. Şimdi Onuachu, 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 Madsen, Madsen. Onuachu'ya dikkat etmek lazım. Batista Mendy. Şimdi Naci, Naci gidiyor. Naci Ünüvar. Naci Ünüvar kaptırdı topu tabii. Mendy'ye, Mendy, Madsen. Tekrar Naci. Naci. Paredes. Top dışarıda Paredes. Orsic, Denswil, Mendy gol atıyor. Acaba offside mi diye bakılıyor ama gol geçerli. bir bir. Denswil, Bakasetas. Mehmet Aydın. Mehmet Aydın. Aman yemeyelim gol. Güzel. Ersin. Denswil, Eren. Trabzon tek kale oynuyor neredeyse. Orsic, Eren, Pepe, Ersin. Uğurcan. Köşe vuruşunu kullandı. Tayyip Talha. Madsen. Tekrar Tayyip Talha. Kartal Kayra. Paredes. Paredes'ten Naci. Naci'den Gedson. Chamberlain. Oxlade Chamberlain. iki bir yapıyor durumu. Oxlade Chamberlain.
Pepe, Joaquin, Denswil, Orsic, Onuachu, Onuachu Ersin kurtardı Ersin. Orsic köşe vuruşu kullanacak. Tam altmış birinci dakika gol olur mu? Olmadı. İyi bari. Olmasın. Gedson, Valentin Rozier. Şimdi Amartey, Kartal Kayra, Paredes. Valentin Rozier, Paredes, Muleka ve gol üç bir. üç bir Muleka. Gol iptal edildi. iki bir hala devam ediyor. iki birlik skor devam ediyor. Şimdi oyuncu değişikliklerimizi bir yapalım. Endi aman. Orsic. Bakasetas. Anam penaltı. Penaltı verdiler. Bakasetas attı iki iki. Uf. Gedson, Semih, Necip. Çok güzel bir pası. Valentin Rozier. Hacı Ahmetoviç. Cenk Tosun üç iki. Cenk Tosun oyuna girer gitmez maçın kaderini değiştirebilir mi? üç iki yaptı durumu şimdi. Kartal Kayra. Draxler tekrar Kartal Kayra. Hacı Ahmetoviç kaçırdı. Draxler de sakatlık geçiriyor. Gedson da aynı şekilde. Ve üç iki kazanıyoruz. üç iki kazanıyoruz. Zor bir müsabakadan üç puanla ayrılmayı başardık. Tebrik ediyoruz. Evet, üç puanla ayrıldık. Güzel. Böyle devam edelim. Gerçekten böyle devam edersek lider de oluruz diye düşünüyorum. İnşallah da liderliği de alırız. Evet, şimdi Bandırma mücadelesine geçiyoruz. Bakalım Bandırma'yı yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Valentin Rozier, Gedson, Naci kaçırdı. Paredes, Chamberlain, Mulumba, Salih köşe vuruşunu kullanacak. Mina, Gedson direkten Naci ve gol. Naci Ünvar bir sıfır yapıyor. Kapabildik, güzel. Şimdi Muleka, Muleka, Muleka kaçırdı Muleka. Salih, Gedson, Gedson'dan Mina, Paredes top dışarıda. Naci, Naci, Muleka ve gol. Jackson Muleka iki sıfır yaptı durumu.
Mina. Emre. Tekrar Mina. Madsen. Amartey. Gedson. Salih. Şimdi Muleka gidiyor. Muleka üç. Muleka üç. Jackson Muleka üç yaptı. Geliyoruz. Valentin Rozier. Salih kaptırdık. Amartey, Kartal Kayra, Emirhan, Valentin Rozier. Valentin Rozier Semih'e gelmedi. Şimdi Salih, Gedson. Gedson, Emirhan, Mulumba, Soko, Okan attı Okan. üç bir oldu. Ama gol iptal. Gol iptal olmuş burada. üç sıfır hala devam ediyoruz. Gedson, Emirhan, Emirhan'dan Salih, Semih, Barkley. Semih'in şutundan seken top Barkley atıyor ve dört sıfır oluyor. Barkley de uzun bir aranın ardından golle buluşmuş oldu. Evet, takımımızı yine tebrik ederim. Evet, bu bölümümüzde güzel bir galibiyet serisi yaptık ve maç fazlasıyla lideriz bu arada. Maç fazlasıyla da liderlik koltuğuna oturmuşuz. İnşallah maç fazlası olmadan da lider koltuğunda olmayı nasip eder ve sezonu şampiyon olarak tamamlarız. Ee, böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.